Gelirimizin iki katı borçla belediyeyi teslim aldık. Bu bizi ürkütüyor mu? Hayır, kesinlikle. Planlı, programlı bir şekilde yaptığımızda biz hem borcumuzu ödeyeceğiz hem de yatırımımıza devam edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart'ta gerçekleşen yerel seçimlerde Edirne'nin Lalapaşa ilçesinde sandıktan zaferle çıkmıştı. İlçenin yeni belediye başkanı olan Zafer Sezgin Geldi. Bugün basın toplantısı düzenleyerek yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Göreve geldikleri gibi işe koyulduklarının altını çizen Geldi. Bayram öncesinde ilçe mezarlığının bakımını yaptıklarını ifade etti.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde bir yerel seçim yaşadık. Bu seçimde Lalapaşa halkının teveccühüyle şahsım belediye başkanı ve meclis üyelerim olarak yeniden göreve başladık. Biliyorsunuz Lalapaşa sosyal belediyecilik ile Cumhuriyet Halk Partisi ile kırk yedi yıl sonra tanıştı. En son bin dokuz yüz yetmiş yedide kazanmıştı. Ee, geçen hafta sonu vefat eden Hüseyin Kaya başkanımızdı. Biz kendisine Allah'tan rahmet, e, yakınları bizler yakınları olarak hepimize başsağlığı diliyoruz. Göreve geldiğimiz gibi ilk olarak ilçemizde, e, bakımsızlığı olan ve bayram yaklaşması sebebiyle Lalapaşa ilçe mezarlığının bakımını yaptırdık. Çiçekler, çiçekler ektik, boyasını, otunu biçtik. Daha sonra e, bayramda hep beraber komşularımızla birlikte bayramlaşma ve şükür duası yaptık. Bu da ilçe halkı karşısında çok teveccühle karşılandı, çok güzel geçti.
Belediyeyi devraldıkları gelir gider tablosunda ayrıntılarıyla anlatan Geldi, belediyenin toplam borcunun yirmi üç milyon lira olduğunu belirtti. Geldi, şu anda belediyenin kasasında yalnızca bir aylık personel maaşı kadar para bulunduğunu söyledi.
Daha sonra tabii ki belediyenin bir mali durumunu e, incelemek istedik. Mali durumuna baktık. Sizler de bildiğiniz gibi dışarıda halkımıza söz verdiğimiz gibi şeffaf belediyecilik ilkesine uyarak bunu halkımızla paylaştık. E, otuz bir Mart itibariyle e, belediyemizin borç dökümünü çıkarttık. yirmi üç milyon yüz bin borcumuz var. Piyasaya olan borcumuz bir milyon yüz yirmi sekiz bin. dokuz aydan beri ödenmeyen elektrik borcumuz beş yüz otuz bir bin. Vergi dairesine olan borcumuz iki milyon dokuz yüz seksen bin. Trakya Kalkınma Ajansı'na olan borcumuz yüz kırk yedi bin. S G K'ya olan borcumuz on milyon beş yüz yetmiş dokuz bin. İller Bankası'na olan borcumuz yedi milyon yedi yüz otuz üç bin. Daha sonra iki bin yirmi dört yılı daha önceki dönemin, e, temsil alımı bütçesi vardı. Bu bütçe, e, beş yüz bin lira olarak hesaplanmış. üç ayda bunun üç yüz on yedi bini harcanmış. İlk üç ayda, e, aşağı yukarı üçte ikisi harcanmış üç ayda. E, daha sonra belediyemizin Lalapaşa Taşımacılık İnşaat Turizm Şirketi var biliyorsunuz. Şirketin borçlarını bir hesapladık. Şirketin de S S K'ya olan borcu yedi yüz kırk sekiz bin, vergi borcu kırk bin, esnafa olan borcu on iki bin, toplam sekiz yüz bin, e, şirketin de borcu vardı. Belediye ve şirketin toplam borçları, yani bizim, e, yönetime devraldığımız toplam borçların, e, yükünü de yirmi üç milyon dokuz yüz bir bin küsür borcumuz var.
Tabii ne gelirimiz var diye baktık. iki bin yirmi üç yılında toplam on üç milyon altı yüz yetmiş yedi bin gelirimiz var. Yani şunu görüyorsunuz ki geçen yıl gelirimizin iki katı borçla belediye teslim aldık. Bu bizi ürkütüyor mu? Hayır, kesinlikle. Planlı, programlı bir şekilde yaptığımızda biz hem borcumuzu ödeyeceğiz hem de yatırımımıza devam edeceğiz. Tabii kasamızda ne kadar var? Bir aylık maaşımız kadar şu an halihazırda kasamızda para var. İller Bankası'ndan gelen parayı merak ediyorsanız beş yüz yetmiş yedi bin paramız var. Yani İller Bankası'ndan gelen para bizim maaşımızı karşılamıyor. Ve kasamızdaki olan pa-, para da önümüzdeki ay maaşımıza ödüyor. Bu sıfıra sıfır bir belediye. Planlı dediğim gibi hareket ettiğimizde diğer büyükşehir belediyelerimiz ve ilçe belediyelerimizle, kardeş belediyelerimizle iletişim halinde olarak biz bu borcumuzu da söylediğim gibi hem de yatırımlarımızı yapacağız.
Belediye başkanı Geldi, ilçede yaptıkları ve yapacakları çalışmalar hakkında da detaylı bilgiler verdi.
İlçemizde çocuklarımızın oynayacağı park yoktu. Üzülerek söylüyorum. Bunu seçim döneminde de söyledik. Hepsi bakımsız, kırık, e, atıl durumdaydı. Bu parklarımızı şu an e, eski oyun gruplarını kaldırdık. Yeni oyun gruplarını da önümüzdeki haftalarda kuracağız. E, ilçemizde biliyorsunuz gazdaş çalışması var. Gazdaş çalışması tamamlandıktan sonra bununla ilgili üst yapıya da hızlı bir şekilde girip burada vatandaşın mağduriyetimizi gidereceğiz. Biliyorsunuz seçim takviminde e, su, çevre ilçe ve il belediyelerine rağmen bizim Lalapaşa'mızda su fiyatları çok yüksekti. Bu da bizim bir vaadimiz vardı. yüzde yirmi olarak ilk meclisimizde suya indirim yapacağız dedik. İlk toplantımızda bunu yaptık ve su şu an Lalapaşa'da yüzde yirmi indirimli olarak devam ediyor. Kaymakamımızla iletişim halinde olarak dere ıslahını çalışmasına başladık. Lalapaşa'nın merkezinden geçen dere uzun yıllardan beri hiç ıslah edilmemişti. Orada dere yatağını temizliyoruz ve en azından taşkınlarla ve pis bir görüntüyü ortadan kaldırıyoruz. TOKİ'ye giden, e, bir nolu TOKİ'ye giden yol stabilize bir yoldu. Dolgusu zayıftı. Burayı e, bıcır dolguyla doldurduk. Geçen hafta onu tamamladık.
Geldi, Lalapaşa'da düzenleyecekleri kakava şenliklerine de tüm halkı davet etti.
Uzun yıllardan beri ilçemiz kültürel faaliyetlere hasretti. Bu anlamda hızlı bir şekilde gerekli çalışmaları yaptık. Çok cüzi bütçelerle bu festivali gerçekleştiriyoruz. Festival e, beş Mayıs Pazar günü, beş Mayıs iki bin yirmi dört Pazar günü ilçe merkezinde belediye önünden kortej yürüyüşüyle başlayacak. E, Pazar yerinde kakao ateşi yakılacak. Arkasından folklor gösterileri, Savaş Coşkun konseri, Keşanlı Yaşam konseri. Ondan sonra akabinde de e, Romantik Erhan ve Bayan Romantik konseriyle devam edecek. Bir iki de misafir e, dostlarımız katılacaklar. Onlar da sahneye çıkmak istediler. Buradan tüm halkımızı etkinliklerimize davet ediyoruz. Aramızda olursalar mutlu oluruz.